Patlamanın?
Patlamanın nedeni henüz belli olmadı. Patlamayla ilgili geniş çaplı bir soruşturma başlatıldı. Önümüzdeki günler veya saatlerde patlamanın ayrıntısına dair veya neden kaynaklandığına dair gelişmelerin kamuoyuna İranlı yetkililer tarafından paylaşılmasını bekliyoruz. Tabii kamuoyunda çeşitli iddialar yer alıyor nedenine dair, ancak bu nedenler henüz teyit edilmiş değil. Kriz merkezinden yapılan açıklamada da bu tarz kamuoyuna ilan edilen iddiaların dikkate alınmaması gerektiği, uzmanların sahada çalıştıktan sonra ve özellikle yangın tamamen kontrol altına alıp söndürüldükten sonra paylaşılacağı ifade edildi. Bazı yeni gelişmeler var patlamayla ilgili. Hayatını kaybeden kişi sayısı 5'e yükseldi. Yaralı sayısı 700'e yükseldi. 700'ü de aştığı yine belirtiliyor İranlı yetkililer tarafından. Bender Abbas'taki bu limanda, yani Şehit Recai Limanı bir hayli önemli. İran açısından son derece stratejik bir liman. Hürmüz Boğazı'nın kıyısında yer alıyor ve önemli ölçüde de ticari faaliyetlerini bu limandan yapıyor İran tarafı. Bazı ayrıntılar var, yine onları izleyicilerimize paylaşalım. İran İçişleri Bakanı ile birlikte Yol Bakanı an itibariyle bölgeye gittiler. Hem yangın söndürme faaliyetleri, hem yaralılar, hem de zayiata dair son bilgileri ediniyorlar. Bu patlamanın, bu yangının petrol depolarına veya petrol boru hatlarına zarar verdi mi, verecek mi gibi sorulara da yanıt arıyor sahadaki yetkililer. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan konunun tüm ayrıntılarıyla araştırılması için İçişleri Bakanlığı görevlendirdiğini ifade etti. Hayatını kaybedenlere başsağlığı, yaralılara da acil şifalar dileyen bir paylaşım yaptı Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan. Bununla beraber geniş kapsamlı soruşturma yürütülmesi için İran Başsavcılığı Hürmüzgan Savcılığına bir talimat gönderdi. Konunun bütün ayrıntılarıyla incelenmesi, olayda ihmali olanların sorgulanması, bulunması ve cezalandırılması yönünde talimatı oldu. Bununla beraber sosyal medyada spekülasyon yapan veya bilgi çarpıtma faaliyetlerinde bulunan kişilere yönelik de yine başsavcılık tarafından soruşturma başlatılacağı kamuoyuna duyuruldu. Her bilginin veya kamuoyunda iddiaya gelen, internet üzerinde iddiaya gündeme gelen konulara halkın itibar etmemesi, sadece Hürmüzgan valisi ve kriz merkezinin sözcüsünden gelen açıklamalara halkın itibar etmesi istendi. Gün boyu yoğun bir kan kampanyası, kan bağışı kampanyası başlatıldı. İran'ın birçok şehrinden bölgeye kan sevkiyatı yapıldı. Vatandaşlar birçok bölgede uzun uzun kan bağışı için sıraya girdiler. Bu tarz gelişmeler gün içerisinde yaşandı.
İfade ettiğimiz gibi bölgede yangın kontrol altına alındı ama henüz söndürülmüş değil. Havadan ve karadan söndürme faaliyetleri devam ediyor. Bölgede çok sayıda yük konteyneri, otomobil, yük taşıyan tırlar ve binalar zarar görmüş durumda.
Gürkan Demir, elbette ülke ekonomisi açısından da oldukça büyük bir sorunu beraberinde getirecek bu patlama. Bununla ilgili bir öngörü, bir gündem var mı İran'da?
Tabii zayiatın ne kadar olduğu, zararın hangi boyutta olduğu henüz tespit edilmiş değil. Buna dair de neden bu patlamanın yaşandığıyla birlikte bu konulara da tabii ki mercek tutulacaktır. İranlı yetkililerden henüz bu konuya ilişkin bir açıklama gelmiş değil ama şunu bazı bilgileri biliyoruz geçmişten bu liman konteyner yük taşımacılığında elleşleme faaliyeti olarak adlandırılan doğru sınıflandırma, doğru bir şekilde ayırma ve doğru bir şekilde muhafaza etme olarak tarif ediliyor elleşleme. Bölgenin ikinci sıradaki en yüksek kapasitesine sahip yaklaşık 6 milyon konteynerlık bir limandan bahsediyoruz. En büyük bu alandaki faaliyeti yürüten Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait liman. İkinci sırada da bu liman, yani Şehit Recai Limanı öne çıkıyor. O açıdan zayiatın büyük olabileceği değerlendirmesi de diğer yandan yapılıyor.
Evet, İran'la ilgili bir diğer gündemde Amerika Birleşik Devletleri.